Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda size T R beş nokta in link kısaltma sitesini anlatacağım, inceleyeceğim. İşte gördüğünüz gibi Türk, Türk tamamen Türkçe bu site. B C nokta V C yarım Türkçeydim. Bir giriş yapalım. Gördüğünüz gibi en son bin kişiye yedi buçuk T L veriyormuş. Bu iyi bir oran. Burada, burada reklam ücretleri var bir de. Reklam ücretleri burada bin tıka on beş dolar ist-, on beş T L istiyor. B C nokta V C'de bin tıka bir dolar istiyordu. Yani iki lira istiyordu. Çok farklı, fazla fark var. B C V C bayağı üstün bunlara göre ama ödemeye göre T R beş daha fazla kazandırıyor diyebiliriz. Burada yine referans araçlar, para çek, araçlar, yine araçlar aynısı. Şimdi indir neymiş ya? O şey, bu indir dediği de, e, kayıtlarımız, yani şunları indiriyor. Şuradakileri gösteriyorum. Şunların hepsini kaç kere tıklanmış, hangi link, onu indiriyor. Evet. Şimdi bir link gösterelim sitemize. Bu linke bir gidelim bakalım nasıl bir reklamlar çıkıyor karşımıza. Yine üst tarafta, üst tarafta yine reklam. İşte alttaki site zaten kesinde. Üst tarafta B C nokta V C'de burada temiz mesela. Yine saniye saydı burada. Saniye saydı tam olarak belli olmuyor. Mavinin üzerinde geliyor beyaz rakam. Bura biraz güzel olmamış. Şimdi geç yazısı geldi. Geçe basıyoruz. Herhangi bir şey olmadı bastım. Ama hiçbir şey olmadı. Tekrar tıklanınca çıktı. Tekrar tıkladım. WebKılavuz açtı ama yeni sekmede açtı. Orijinal olan sekmede bizim girdiğimiz sekme boş kaldı. Tekrar tıklasam ne olur? Yine açıyor. Yani normal olarak tekrar tıklayınca baş-, bastığımda yeni sekmeye reklam, bu sekmeye siteyi açması lazım. Yani normal bir reklam sitesi böyle olması lazım, öyle değil mi? Bu biraz değişik olmuş gördüğünüz gibi. Buna basınca yeni sekmede açıyor yani. Saçma olmuş. Ee, eskiden bu T R beşinde otomatik indirme falan vardı. Şimdi kaldırmışlar sanırım. Daha iyi olmuş. Yine öner-, önerebileceğim bir sistem. Genelde yeni açılan siteler bunu kullanıyor. Fazla oranı iyi olduğu için fazla veriyor. Bizi takip etmeye devam edin arkadaşlar. İyi günler.